Burak. Bak Ferrari. Bak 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 Ferrari. Dur içini göstereyim sana Ferrari. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Ferrari bak. Ferrari. Ah. Bak. Lamborghini.
Bombaya bak Burak, bombaya. Bak şimdi bak.
Bak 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 bak. İçine bak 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 bak.
Bomba şu.
Bak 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 bak.
Hele şuna bak Burak, gel bak gel.
Bak bak oyuncak bak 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 bak.
Bak tekere bak.
<laughs> Burak. Bak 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 bak. Al sana araba, al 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 al. <laughs> Bak bak bak. Bak bak. Görüyor musun? İçini göstereyim bak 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 bak. Bak. Neymiş? Mansory. Bak.
En güzelini göster.
Bak. Robot gibi vallahi bırak. Robot robot.
Bu nasıl?
Babana bunu alacağım. <laughs> Lamborghini. Bak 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 bak.
Motora bak. Wow.
Bak. Motor. Bak.
İçine bak.
Hoppa. Bu elektrik yeri herhalde.
Evet, evet.
İçi de böyle bak. Hı.
Bunu göster.
Ve Bugatti. <laughs> Ve Bugatti. Bak bak bak. Bak bak bak, burada böyle oymalı geliyor bak bak. Böyle içine bak. Gördün mü? Ömer. Ömer bak motora bak, motora Ömer. Bu motorsa bizimki ne oğlum? Ha. Şuna bakın. Bu ne? Aston Martin. Ana. Aston Martin Martin. Şuna bak ya. Ya robot gibi ya. Burak görüyor musun Burak? Ömer. Böyle bir model Türkiye'de hiç girmedi daha. Neymiş? McLaren. Bak.
Bunun adını bile bilmiyorum. Evet. Porsche. Size Porsche motoru. Bakın. İçi. İç dizaynı. Ve tabii ki önü. Bu da Porsche. Bu da Porsche. Evet, şimdi size favorimi göstereyim. Ben bunu alacağım kendime. Ben kendime şu Bugatti'yi düşündüm. Dedim ki bana bu yakışır. Tam bir bayan arabası değil mi? <laughs> Şöyle işveli cilveli bir şey. Eh, bak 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 bak. İçini göstereyim. Motorları. Evet beyler. Durum böyle. Hangisini çekeceğimi inanın şu an ben de bilmiyorum. Neymiş bunun modeli? Gumpert. Gumpert diye bir model. Ben böyle bir şey hiç görmedim daha. Anormal bir şeyler var burada. Gördün mü? Burak Ağa. Bak. Ömer, biz anca seninle hibriti araştıralım oğlum. Millet hibritin babasını yapmış.
Hangi renk istiyorsun?
Ben şu gümüşlüyü alacağım ya.
Bak siyah var, sarı var.
Yok, bunu Ömer'e alalım. Bak bu kara şimşeği Ömer'e alalım. Ömer'e bunu alalım. Ömer sana bunu alıyorsun. Burak'a da şu sarıyı mı alsak? Şu gümüşü mü alsak?
Gel bakayım Burak, Burak hangisini istiyorsun? Göster çocuklara.
Hangisini istiyorsunuz? Sarıyı mı alayım?
Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz?
Benim arabam belli. Bak o arkadaki griyi de alabiliriz Serkan.
Hayır, modeller aynı modeller. Bir renkleri farklı.
He?
Renkleri farklı. Modeller aynı.
Bak şu gri de çok güzelmiş. Arkadaki o mat olan da güzel yani.
Bak bu da.
Ama şu arkadaki siyah da çok iyi. Valla kafam karıştı Serkan. Düşünelim öyle alalım bence.
Vay be.
<laughs> Acele etmeyelim. Acele etmeyelim.
Hadi bakalım, inşallah bir gün olur hepimizin.